Datça'nın çiçekleri çılgındırlar. Bahar yağmurları toprak emmeye görsün, adeta fışkırırlar söylemi bir kez daha doğrulandı. Kış aylarına girdiğimiz şu günlerde Datça'da baharın müjdecisi olarak bilinen bademler çiçek açtı. Halk arasında erkenci olarak adlandırılan bademlerin çiçek açması yerli halkı pek de hayrete düşürmüyor. Çünkü kurak geçen bir yaz sezonundan sonra yağan yağmurları alan bazı badem ağaçları çiçek açıyor. İlçeye bağlı Karaköy beldesinde yaşayan Cafer Dergel'le yetmiş yedi yaşındaki emekli öğretmen Aytekin Yiğit bazı yıllarda badem çiçeklerinin erken açtığını ifade ediyorlar. Dondurucu bir kış olmadığı zaman bu badem çiçeklerinin çağlaya dönüştüğünü söyleyen Cafer Dergel ve Aytekin Yiğit, böyle mevsimlerde bu bademler sahibine gelir bile getirir dedi.
Bunlar şimdi susuz, yazın yanıyor susuzluktan. Kışın yağmuru bulunca çiçek açıyor, uyanıyor tabii. Şubat'ta başlar, Mart'a doğru. Mart'ın yarılarına çağlası meydana gelir.
Kasım ayının son günlerinde bile on sekiz yirmi derece arasında değişen hava sıcaklığına kanıp çiçek açan sadece bademler değil, yeni dünya, armut ve kurşun eriği de çiçeklerini vermiş.
Şimdi vaktinden önce açıldığı zaman çok zaman ağacın e, verimden düşer. Soğuklar dondurur. Evet. E, erken açan çiçekleri hava mevsim soğuk gidince soğuklar dondurur. O zaman mahsul zayiat verir. Mahsul erkenci badem çağla çıkınca halk e, satar, gelir sahibi olur. Onların sıcak gitmesinden, yağmuru erken yemesinden, suyu erken bulmasından çiçeğe davranmış. Ama aldatıcı olabilir. Evet. Mevsim soğuk giderse, bundan sonra soğuklar başlarsa, dondurucu soğuklar olursa bu çiçeklerin hepsi ölür.